Başkanım, fikstür çekimi yapıldı. Önce Sivas Spor deplasmanı, daha sonra arkasından evimizde taraftarımızla birlikte bir Medipol Başakşehir karşılaşması ve altın değerinde bir 6 puan. Neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii sesimiz biraz kısıldı. Güzel ve heyecanlı bir maçtı Başakşehir maçı. Tüm teknik ekibi, arkadaşları, futbolcuları, herkesi tebrik ediyorum. Deplasmanda Sivasspor galibiyetiyle başladık. 3 puan bizim için çok önemliydi. Ardından evimizde oynadığımız bugünkü Başakşehir maçıyla alınmış 3 puan tabii güzeli daha da güzelleştirdi. 6 puan, 2 maçta 2 galibiyet son derece güzel. 38 maçlık bir periyot, biz bunu her zaman söylüyoruz. Uzun bir periyot. Bütün mücadele gücümüzü bir 38 maça yaymak zorundayız. İnşallah takım mücadele ruhunu kazanmış bir biçimde devam ediyor. Bu şekilde devam ettiği müddetçe de zannediyorum başarı gelecektir. Tabii ki aslında taraftarımız bizi yalnız bırakmadı ama daha fazla biz tribünlerin dolmasını istiyorduk. Zannediyorsam bu aşıdan kaynaklı bir eksiklik var. İnşallah 42 bin kişilik stadımız tam anlamıyla dolduğu zaman o zaman tam bir desteği de göreceğiz. Bu noktada da şunu da belirtelim. Aşı olmayan taraftarlarımızın aşılarını tamamlaması gerekmektedir. İnşallah önümüzdeki ilk evimizde oynayacağımız maçta tribünleri daha dolu bir şekilde görmeyi arzu ediyoruz. Şimdi öncelikle tabii 1-0 geriye düştük. Ama izlediğiniz siz de 90 dakika boyunca takımımız mücadele etti. Devamlı atak oynama arzusunu gösterdi. Nitekim henüz ikinci yarının başında golü bulduk ve beraberliği sağladık. Ardından yine oyundan düşmedik ve en nihayetinde güzel bir organizasyonla ikinci golü atarak galip gelmeyi bildik. Tabii bugün bütün maçlar aynı şekilde bakmak lazım. 11 kişiyle çıkıyorsunuz. Herkes 11 kişiyle oynuyor. Önemli olan takıma göre mücadeleyi sahaya yansıtmaktır. Teknik olarak teknik ekibimiz gerekli çalışmayı zaten yapacaktır. İnşallah güzel bir sonuçla dönmeyi arzu ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz. İnşallah tüm taraftarlarımızı, tüm Konya'yı, tüm Konyaspor camiasını desteklerini her daim bekliyoruz.